Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 28. bölüm fragman dün akşam yayınlandı. Biz de sizlerle 8. bölümden gelen spoilerı paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, tutacak mı tutmayacak mı merak ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, Seyran Ferit'in elini sizce tutacak mı tutmayacak mı, yorumlarda bize bunu belirtmeyi unutmayın. Ama şu anda tahmin yürütebilirim. Mantıken Seyran Kazım Ağa'ya rağmen Ferit'in elini tutamaz. Önce onca sözden sonra bir de imkansız geliyor bana. Tabii ki bu benim fikrim.